Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca, altılı cam dekoratif sunumluk, 590 lira. Beyaz, su şişesi ve bardak depolama rafı, 550 lira. 3 katlı, döner kurutulmuş meyve standı, 426 lira. Çiçek, desenli zarif altın kenarlı, metal organizatör, 450 lira. Banyo, araçları seti rulo diş macunu sıkacağı, 75 lira. Paşabahçe, 8'li düz kase toplamı, 399 lira. Üçlü, tepsili porselen baharatlık seti, 550 lira. 3 adet, ekstra büyük katlanabilir, giysi saklama çantaları, 127 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı, 2 adet şık cam takı saklama kavanozu, 324 lira. Erkekler için kalınlaştırılmış, kışlık parka ceketi, 715 lira. Ultra, yumuşak polar bornoz, 499 lira. Dörtlü, seramik tuzluk ve biberlik seti, 675 lira. Çiçek baskılı nevresim takımı, 367 lira. Kadın ekosa blazer ve pantolon takımı, 699 lira. Bayan, cep detaylı rahat pantolon, 313 lira. Bayan, şık yüksek yaka, kazak fırfır detaylı, 341 lira. 10 adet ultra yumuşak, mercan polat el havlu seti, 391 lira. Çift, kişilik 4 parça yumuşak nefes alabilir yatak takımı, 420 lira. 12'li cam gıda depolama kapları, 550 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Taç, 15 parça çelik çeyiz seti, 3300 lira. Karaca, Agra porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2599 lira. Siyah, 7 parça standlı baharat seti, 650 lira. Kütahya, porselen 62 parça platin, fileli yemek takımı, 8999 lira. Çift, kişilik kalın polar baskılı yatak takımı, 320 lira. Lüks, yumuşak fırçalanmış düz çarşaf seti, 340 lira. Altılı, el dokuma rattan çay altlığı seti, 171 lira. 3 katlı atıştırmalık servis tepsisi, 453 lira. Bayan, ayarlanabilir omuz askı, kızılderi tot çanta, 215 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kapaklı, altın kaplama panda, şeker kutusu, 80 lira. İkili, seramik pişirme seti, 907 lira.
Dörtlü, döküm demir tava seti, 1200 lira. Zarif, sessiz duvar saati, 253 lira. Ultra, yumuşak mercan polar battaniye, 184 lira. Çiçekli, dantel sütyen ve külot takımı, 125 lira. Kapaklı ve kaşıklı paslanmaz, çelik şekerlik, 200 lira. Erkekler ve kadınlar için, rahat ekosa renk terlik, 58 lira. Cüdü, çok yönlü pasta, kalıpları seti, 133 lira. Metal, baharat baharat, kavanozu seti, 205 lira. 161 santim, boyutunda mutfak, kiler depolama dolabı, 1176 lira. 12 parça, paslanmaz çelik mutfak seti, 936 lira. Kapaklı, şık atıştırmalık, servis tepsisi, 123 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Borosilikat, cam mutfak eşyası seti tanesi, 240 lira. Duvara monte edilebilir ahşap banyo dolabı, 715 lira. Porselen klasik 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1199 lira. 24 parça, desenli lüks porselen yemek takımı, 2950 lira. 4 parça, İskandinav seramik banyo seti, 690 lira. 6 parça, seramik kahve fincan tabak seti, 423 lira. 6 parça, hızlı kuruyan yumuşak banyo havlu seti toplamı, 316 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, 8 parça çelik tencere seti, 2499 lira. Arnica, demli çay makinesi 3 yıl garantili, 2080 lira. 4 parça, banyo aksesuar seti, 283 lira. Bayan, çiçek desenli sırtı açık, fırfır detaylı gecelik, 115 lira. 12'li, kapaklı kare baharat takımı saklama kabı, 300 lira. Bölünmüş, meyve saklama kabı seti, 630 lira. Bayanlar için cepli düz renk kargo pantolon, 157 lira. Parça buz nakışlı banyo havlusu tanesi, 89 lira. CVS, mono çubuk blender, 419 lira. Kili, saklama kabı sızdırmaz, kapaklı mutfak organizer, 161 lira. Mutfak, cam tuzluk seti, 267 lira. Bayan, yüksek bel spor tight, 150 lira. Kapaklı, paslanmaz çelik yiyecek, saklama kabı tanesi, 105 lira. Kadınlar için düz renkli, rahat spor ayakkabı, 205 lira.
Dikdörtgen ve çok yönlü bambu saklama kutuları, 265 lira. Bayan, parlak lüks tam taşlı güneş kolye, 188 lira. 1 adet, araba güneşlik şemsiyesi, 141 lira. 1 adet, karbon çelik fırın tepsisi, 233 lira. Tekerlekli, 5 çekmeceli mobilya beyaz dosya dolabı, 888 lira. Bayan, çiçekli dantel balenli kanca ve yumuşak sütyen, 140 lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, 490 lira. Bayan, düz renk omuz çantası, 240 lira. Akrilik, 5 parça banyo seti, 399 lira. Holland, beyaz kahve, fincan takımı, 690 lira. 10 adet, ultra ince mikrofiber, temizlik bezleri toplamı, 75 lira. 3 adet, kalp baskılı pijama, 210 lira. Metal, kulplu 6 çekmeceli, ahşap depolama dolabı, 950 lira. 5 çift, erkekler trend, harf desenli çorap, 70 lira. Katlanabilir, çok amaçlı, plastik çamaşır sepeti, 415 lira. Gold, desenli 6 kişilik kahve fincan seti, 349 lira. 7 parça, granit tencere seti, 1890 lira. 2 adet, örme buğday kulak yastığı tanesi, 224 lira. 1 adet, paslanmaz çelik çorba tenceresi, 490 lira. 4 adet, premium banyo havlu seti, 180 lira. Tezgah, üstü standlı baharat takımı, 350 lira. Bayan, omuz çantası, 420 lira. Paşabahçe, borcam ikili kare tepsi, 180 lira. Paşabahçe, servis tabağı toplamı, 210 lira. Arzum, Okka Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 1050 lira. Çan, tombul çizgili cam sürahi, 230 lira. Cam ayaklı linea model servis tabağı 315 lira. Paşabahçe, bölmeli saklama kabı reçellik ballık, 300 lira. Güçlü, yuvarlak zigon sehpa, 300 lira. Et, gıda presli mühürlü kapalı saklama kabı, 350 lira. Çok amaçlı sunumluk fiyatı, 50 lira. Karaca, grill tava 28 santim boyutunda, 410 lira. Damalı, tasarımlı oturma odası halısı, 230 lira. Doğal ceviz, ahşap pizza kesme ve sunum tahtası, 195 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.